20 tane.
Selda. Selda. Selda!
Alo? Evet, 20 tane. Suratıma kapattı.
Selda, yeter artık. Bir haftadır gözünü bile kırpmadan ya pasta yapıyorsun ya müzik dersi veriyorsun. Ayakta bile duramıyorsun, şu haline bir bak.
Melda, çalışkanlığımı kıskanıyorsun.
Selda, itiraf et. Ferit seni arayıp sormadı. Onu ekip bir buket dana rosto gönderdikten sonra sesi soluğu çıkmadı diye aklını kaçırmak üzeresin, değil mi?
Ya duman bir sen iki. Yok öyle bir şey almadı kafanız, yok. Bana ne Ferit'ten? Ektim. Oh, rahatladım. Aldım mı ben 500 senenin intikamını? Bana ne artık ondan?
İtiraf et Selda. Ekmek kızartma makinesinin sesini duymak için çıldırıyorsun.
Hiç de bile. Aramasın, sormasın. Ha, zaten arasa da ben onunla konuşmam. Melda'cığım, her şey burada bitiyor. Ben burada bitirdim, kafamda bitirdim Ferit'i. Ekmek kızartma makinesinin sesiymiş. Oo, bana ne? Vız gelir tırıs gider. Ayağıma kapansa umurumda değil. Oh, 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 nihayet be. Yani nihayet kızardı ekmekler.
Merhaba.
Hoş geldin Ayşegül. Otursana. Biraz sohbet edelim seninle.
Yok Melda hala, ben hemen gidip uyuyacağım. Bugün moralim çok bozuk da çok kötü bir gün geçirdim. Ve daha bitmedi anlaşılan.
Bu mektup sana geldi. Deli Ferit'ten.
Sihirli Güçler Denetleme ve Düzenleme Başkanı Deli Ferit'ten mi? Ne diyor?
Bilmiyoruz. Hanımefendi açtırtmıyor.
Derhal buraya gel. O halalarını da yanına getir. Özellikle adı Selda olanı.
Hı?
Ben hiç çekemem o damat bozuntusu Ferit'i. Ben siz gidin.
İyi peki. Yürü Ayşegül.
Aa, aa beni unuttunuz canım.
Ya ben Deli Ferit'in yanına gitmek istemiyorum. Çok korkuyorum o adamdan. Siz benim yerime gidip öğrenseniz neymiş derdi?
Ah canım ben de yani gitmek istemiyorum ama sırf senin hatırın için geliyorum.
Tabii tabii.
Melda'cığım ben çok ciddiyim. Tamam 500 küsür sene önce aramızda bir elektriklenme olmuş olabilir. Ama geçmişe mazi denir. Şu anda ona karşı hiçbir şey hissetmiyorum.
Peki peki anladık hadi.
Hadi.
Aa, bir dakika bir dakika. Saçım nasıl görünüyor? Bir bakın bakalım.
Aa,
Ay. Aa, elbisemi buruşturuyorsunuz ama bir dakika çekiştirmeyin.
hadi hadi yürü.
İyi görünüyorum değil mi?
İyi güzel iyi.
Aman efendim aman, hoş geldiniz. Kimler gelmiş? Hoş geldiniz hanımlar, safalar getirdiniz.
Aa Ferit bu ne güzel sürpriz.
Ne sürprizi Melda. Sizi buraya zorla ben getirttim. Sürprizmiş. 500 sene önce de böyle saçmalardın, hala saçmalıyorsun. Selda, sen ne yaptın saçlarına böyle, pek güzel olmuş.
Yaptım işte bir şeyler. Yeni nişanlım böyle beğeniyor.
Yeni nişanlın mı? Adı neymiş bakalım bu yeni nişanlının?
Adı mı?
Demek I. O zaman I Bey'e de sana da mutluluklar dilerim canım. Evet Ayşegül, bil bakalım ben seni buraya niye çağırdım?
Bilmem.
O zaman ben sana anlatayım canım. 1. Spora hile karıştırma. 2. Seçime hile karıştırma. 3. Fizik ve kimya kurallarına hile karıştırma.
Şu mesele.
Ayşe doğru mu bunlar?
Gül? Doğru mu bunlar?
Ben sadece insanlara yardım etmeye çalışıyordum.
İyi halt ettin. Buyurun hanımlar. İşte yarattığınız canavar. İnsanlara yardım ediyor. Yardım ettiğinde ne oldu? Ha? Başın göğe mi erdi? Beter oldular, beter. Birinin kolu kırıldı, ötekinin hayalleri yıkıldı. Şimdi ben sana en büyük cezayı versem haksız mıyım?
Ya aslında ilk başta hepsi çok mutluydu. Ama sadece biri mutlu kaldı. Ama o biri de diğer üçüne bedel yani. O yüzden...
Ayşegül, kızım bak. Ben galiba tam anlatamadım. Ben bir konuda haksız mıyım diye soruyorsam bu esasında soru moru değildir. Çünkü ben daima haklıyımdır. <laughs>
Sen beni nikah masasında bırakıp giderken de mi haklıydın ha? Bırak!
Ferit, Ayşegül daha çok acemi bu sihir işlerinde. Aslında çok iyi çocuktur. Onun da kendine göre dertleri var. Annesi Mısır'da yaşıyor. Babası bir kitabın içinde.
Ben de o zaman size benim evin adresini vereyim. Bana ne mahallesi, umurumda değil sokak. Ayrıca hanımlar, siz bu kıza nasıl söylemediniz? Eğer normal insanların hayatına müdahale ederse bunun sonuçlarının çok fena olabileceğini.
Söyledik.
Doğru. Hatta Duman da söyledi. Ama ben dalga geçiyorlar sanıyordum.
Öyle mi? O zaman bir de ben söyleyeyim bakalım küçük hanım. Belki o zaman ciddiye alırsın. <laughs> Ses kontrol. 1 2 1 2. Oğlum verine koyu. Eğer normal insanların hayatına karışırsan neticeleri çok fena olur. Çok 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 çok. Kesine koy, tamam. Anladın mı? Şimdi yavrum. Maçtaki kaza ya da sınıf başkanlığı seçimleri dünyanın gidişatını etkilemez. Dolayısıyla beni de bağlamaz. Ama bu altına dönüştürme formülü dünyayı alt üst edebilir. Maazallah. Bir saniyede hayatımız ters yüz olur. Şimdi sana 24 saat mühlet. Ya bu işi düzeltirsin ya da Duman'ın mini minnacık, sevimli mi sevimli bir arkadaşı daha olur. Bilmem anlatabildim mi? Hadi şimdi gidebilirsiniz. Selda, sen biraz kal. Demek nişanlının adı I.
Hı hı.
Benim üstüme gül koklarsın ha. Oysa ben ne hayaller kurmuştum ikimiz için. Sen ve ben kaldığımız yerden. Gel bırakalım şu inadı. Bu akşam senle ben baş başa bir yemek yiyelim. Ne dersin?
Benim 24 saat içinde o formülü Hulki Hoca'ya unutturmam lazım.
Ha Selda, ne oldu?
Ne olacak? Ferit beni yemeğe davet etti.
He.
Ben ne yaptım? Reddettim. Ha canım, bundan sonra 24 saatin değil, 24 dakikan var.
Ne?
Kalk Melda, kalk. Melda, çabuk beni odama kilitle. Yoksa ben Ferit'e kaçacağım, çabuk.
Sen de hemen okula git. Belki okuldan çıkmadan yetişirsin.
Çabuk ol Melda'cığım. Ben pişman olmak üzereyim, çabuk. Hadi hadi hadi.
Hocam, iyi ki buldum sizi.
Tam zamanında. Yoksa anca rüzgarıma yetişirdin. Karşında rüzgarın oğlu Hulki duruyor değil mi? <laughs> Aha müdür bey. <laughs> Bundan böyle artık fizik ve biyoloji derslerine girmeyeceğim.
Saçmalama Hulki, yapma ne olur. Sezon ortasında yeni hoca nasıl bulurum ben?
Parayı bastırır bulursun. Ah, paran mı yok? Dur canım. Al. Bunları bozdur o zaman.
Delirdi. Haftada 45 saat ders verince bu da delirdi.
Hocam, bu zengin olma işi sizi çok mutlu etti farkındayım ama... Ne demişler? Ne oldum dememeli, ne olacağım demeli. Öyle değil mi?
Ayşegül ne diyorsun sen ya? Ben hayatım boyunca yokluk içinde yaşadım biliyor musun? Ama şu anda çok param var ve çok mutluyum. Bak. <laughs> Bu mutluluğu kimse elimden alamaz. Ah. Keşke herkes benim kadar kolay para kazanmanın yolunu bulsa da mutlu olsa. Herkes benim gibi mutluluğun formülünü bulsa. <laughs>
Çok özür dilerim.
Ama bu kağıt boş. Eyvah. Formül nerede? İnanmıyorum, formül yok. Neyse ki Allah'tan hepsini ezberlemiştim ya. <laughs> Hatırlamıyorum. Daha dün gece yatmadan önce unutmayayım diye 500 kere tekrar etmiştim ya. Hatırlasana. Ayşegül. Ayşegül ben mahvoldum. Ben mahvoldum. Motosikletin 35 ay taksidi var. Deri montun 24 ay taksidi var.
Ya evet ama şu anda sizi mutlu ettiğini düşündüğünüz şey belki ileride çok fena neticeler doğurabilirdi.
Hı?
Yani bunu asla unutmayın.
Kızım sen manyak mısın? Müdür bey, ben diyordum ki ben fizik ve biyolojiyi çok seviyorum. Yani derslere devam etsem?
Yarı fiyatına ders vermeyi kabul edersen olur Bay Rüzgar'ın oğlu.
Aman efendim. Tabii ki. Aramızda paranın lafı mı olur ya? Aha, bir de sizde birkaç tane şeyim olacaktı. Cumhuriyet altını.
Al bakalım al. Ama bir dahaki ayki maaşından keserim ona göre.
Aha. Ha bir de sizin bir arabanız vardı ya hani ben yıkayacaktım, söz vermiştim.
Şimdi bana üç kenarı griye çalan bulutlarla kaplı ve solunda da bir martının bir kanadının yarısı olan bir gökyüzü parçası ver.
Hı.
Evet, şimdi bana, şimdi bana, şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler.
Selda, kendine gel. Ferit'i aklına getirme diye gidip 10.000 parçalık yapboz aldım. Sabah akşam başından kalkmadan bunu yapıyoruz. Sen yine de başladın kaybolan yıllarım diye.
Nasıl başlamam Melda? Kaybolan yıllarım bir değil, iki değil, tam 500 küsür sene.
Hadi hadi devam. Ah, al sana bir gemi parçası. Bir de denizin kenarı.
İnanmıyorum size ya. Kaç gündür kalkmadınız şunun başından.
Ayşegül, teyzen aradı. Bugün eve biraz geç dönecekmiş. Okuldan sonra o gelene kadar yeğenin Ali'ye bakacaksın.
Of yine mi? Büyümedi gitti şu çocuk yani. Hadi ben okula gidiyorum. Size kolay gelsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.